Efendim merhabalar. Bu sefer çok farklı bir astroloji ana başlığı altında daha farklı bir konuyu ele alacağız. Son 12'li aylık astroloji yorum video setimizin ardından çok farklı Mayıs ayı videomuzda özellikle çok farklı yorumlar aldık takipçilerimizden.
Evet.
Çok değerli yorumlar aldık. Eleştiriler aldık. Biz bu eleştirilere cevap niteliğinde biraz da ortamı yumuşatalım diye sizlere bir video hazırlamak istedik.
Evet.
Aylin'cim, geçtiğimiz ay içerisinde hazırladığın bilgi setinde, bilgi bütünü içerisinde, evet, ay düğümleri içerisinde, evet, bazı takipçilerimiz şuna takılmış: sen saçınla çok oynamışsın anlatırken.
Ay düğümleri. Ay düğümleriydi yine. Ay düğümlerim hep olaylı oluyor benim. Çünkü normalde de yani ben hep böyle ya elim saçımdan gitti seviyorum yani saçımla oynamayı seviyorum.
Evet.
Ama ya o kadar abartılı bir şekilde değildi. Ama birçok takipçinin <laughs> yorumunda benim saçlarım var, saçım başım var. Hatta küçük bir toka takın falan demiş. Bugün toka taktım özellikle.
Ben kendi görüşümü belirtmek isterim izninle. Şimdi ben Aylin'i tanıdığım için, şimdi beraber program yaptığınız insanı tanımaz mısınız? Tanırsınız. Aylin Hanım bir astrolog olarak işte neşeli bir insan, işte hayat dolu bir insan çok. Ama astroloji anlatmaya başladığı anda dünyadan kopup astrolojiyle iç içe geçiyor. Yani konuya tırnaklarını geçiriyor ve yaşamaya başlıyor anlattığı konuyu.
Evet.
Ben onu görüyorum. Şimdi her zaman da astrolojide böyle çok sevimli noktaları gördüğünde anlatamıyorsun.
Evet.
Bizim de mesela böyle hafif ya burada kelime çok önemli, fiil. Hani hepsini anlatmadığımız anlar olabiliyor.
Hı hı. Tabii ki.
Çünkü bazen çok zorlu işte testler çıkabiliyor. Bunu internet üzerinden yayınlamak da sorumluluk gerektiren bir şey.
Tabii ki. Evet, kesinlikle.
Şimdi Aylin onu başka bir şekilde anlatmak zorunda. Şimdi o da tabii hak verirsiniz ki bir stres sebebi. Değil mi?
Evet, tabii ki.
Bu olabilir. O anda saçıyla oynaması bana sorarsanız aslında sizlere doğru şekilde filtreleyebildiği ve analiz ettiği yorumları iletebilme kaygısından
Şöyle falan yani. Hani. Evet.
kaynaklanmakta.
Evet ama normalde de diyorum ya, yani normalde de hani bu var benim yani bu benim kişilik özelliklerimden biri diye de düşünebiliriz ama zaten diyorum ya işte astrolojiyi ve bu tarz ilimleri takip eden insanların biraz yargısız olması gerekiyor. Ya da daha çok bilgiyle ilgilenmesi gerekiyor.
Evet.
Farkındalığının biraz daha yüksek olması gerekiyor ama bizim programı hani o kadar dikkatli izliyorlar ki demek ki. Hani bu kesinlikle öyle.
Bundan da kesinlikle şikayet etmiyoruz. Yani hiçbir şikayet tabii.
37.000 kişi, hani ben çok teşekkür ediyorum tabii ki izleyenlere.
Hani benim saçıma, işte davranışlarıma falan yorum yapmaları hoşuma gitti yani. Hani demek ki ne kadar dikkatli izlenmişiz.
Hı hı. Evet. Ben şöyle bir ekleme yapayım istersen. Yani şöyle bir soru sorayım seyircilerimize. Efendim, şimdi ortam sessiz burada. İşte biz kendi ofisimizde çekim yapıyoruz.
Hı.
Yani hani ışık kötü değil, ses kötü değil.
Hı hı.
Bizler zannediyorum Türkçeyi düzgün kullanıyoruz.
Tabii ki.
İşte argo konuşmuyoruz, sinkaflı kelimelerimiz yok. Yani doğal bir ortam.
Gayet doğal bir ortam. Doğal ortamımızda.
Biz elimizden geleni yapıyoruz. Bence burada önemli olan bilginin kendisi, netliği, sadeliği ve tutarlılığı.
Evet. Evet. Evet.
Bunların ben olduğunu düşünüyorum bu programda.
Tabii ki. Kesinlikle öyle.
Reklampedia'nın da diğer bütün programlarında bu kalitenin olduğunu görebilirsiniz bana sorarsanız.
Evet.
Ama eleştirileriniz varsa dinlerim.
Tabii ki.
İkinci noktaya gelelim.
Evet.
Efendim Barış Bey neden Aylin Hanım <laughs> yorum yaparken bilgisayarla ilgileniyor, ona bakmıyor? Şimdi efendim anlatalım. Kendi açımızdan anlatalım. Sizler yorumlarınızı yaptınız. Şimdi ben 2016 yılından beri astroloji programı yapıyorum.
Evet.
4 yılı devirdik.
Tecrübelisin Barış.
Evet, 4 yılı devirdik. Şimdi ben eskiden astroloğumuz yorum yaparken yoruma katılırdım. O tarihlerden bu tarihlere neden astrolog konuşurken işte program sunucusu astroloğu bölüyor diye eleştiri aldık biz.
Evet.
<laughs> Yani bugün aldığımız eleştirinin tam tersini aldık.
Çok net ya.
Şimdi bu sefer ben sustum. Bu sefer de şimdi niye susuyor, niye bakmıyor oluyor. Yani şimdi ben dinlemiyor değilim. Yani şu iddiada bulunan birisi çıkmadı.
Tabii tabii.
Dinlemiyor denmedi.
Tabii.
Arada hani konuyu toparlamak adına konuşuyorum.
Tabii ki.
Bir de ben şuna inanan bir insanım. Bence bu daha doğru. Neden daha doğru? Ya bir konuyu bilen kişi anlatmalı. Şimdi ben şunu diyemem ki ya ben astrolojiyi biliyorum da Aylin'e karışacağım da işte konunun dümenini alıp çevireceğim. O editörün, yani bu program bazında Aylin Hanım'ın görevi.
Evet.
Bu benim ona duyduğum saygıdan kaynaklanıyor. Öte yandan da yani hani ekrana bakıyor. Yani ekranda niye bakıyorum? Belki bana ilham verecek şeylere bakıyorum. Şimdi ekranı da çevirip yani gösterecek halim yok. İki, seni rahatsız etmiyorum.
Herhalde yani.
Yani editörü rahatsız etmiyorum. Ben burada başka hareketler yapsam oldukça mantıklı olur bu eleştiriler.
Tabii. Tabii.
Yani bir de burada asıl odak noktası biz bu programı efendim Aylin Hanım'ın bilgisi dahilindeki bir ana başlığa çekiyoruz. Yani konu ben değilim. Ben konuyu toparlıyorum, ediyorum. İşte bazı işte çok küçük nüansları vardır program içerisinde. O anlarda değiyorum, ondan sonra çıkıyorum. Benim de nacizane Yani karışmama sebebim budur. Bu videoyu çekmek istedik. Çok fazla dostumuz. Herkesi çok seviyoruz. Eleştirilerinize sonsuza kadar açığız, açık olacağız her zaman.
Evet. Evet. İzlediğiniz için de teşekkür ederiz.
Saygı sınırları içerisinde. Birkaç tane saygı sınırını aşan yorum oldu. Hiç yapmadığım şeydir. Bakın bu kanalda bizim 1300-1400 tane videomuz var.
Evet.
Toplamda sildiğim mesaj sayısı 10 falandır.
Evet, ben de.
Ne yazık ki iki tanesini geçen ay yaşadım. Bu 4 yıllık süre boyunca.
Doğru.
Yani keşke olmasaydı ama sadece iki kişi bizi izleyen bu kadar değerli insana, bize vakitlerini ayıran. Çünkü vakit ayırmak çok önemli bir şeydir.
Evet.
Bir insan bir insana değer vermezse hayatından vakit ayırmaz.
Tabii ki. Kesinlikle öyle. Öyle.
Buna inanırım ben.
Tabii ki.
Dolayısıyla bir örnek olamaz ama lütfen sizler de bize biraz anlayışlı olun. Yani hani kolumuzu şöyle koyduk falan filan. <laughs> Bir de şu noktayı da ekleyeyim Aylin'cim. Biz TRT formatına sahip değiliz dedim.
Tabii ki.
TRT formatı nedir dendi. Efendim TRT'nin formatları Türkiye'deki yayın formatlarını belirler. Biz TRT formatında işte 20-25 kişilik bir ekibin bir kişiyi çektiği ya da bir alanı çektiği bir format üzerinden ya da çok ağır yayın öncesi program kontrol alanlarının çıkartıldığı bir yayından bahsetmiyoruz YouTube içerisinde.
Tabii.
Böyle bir şey yok. Eğer bunu sadece bizden arıyorsanız, bizde arıyorsanız hata olur. Çünkü bizimkinden çok daha düşük içerik niteliklerine sahip videoların hiç eleştiri almadığını görüyorum ben. O zaman bize bir haksızlık edilmiş oluyor diyor. Sen bir şey diyecektin. Aynen.
Işık yok. <laughs>
Ha olsun, hiç önemli değil. Gayet senin ışığın yeter Aylin'cim.
Peki.
Benim gömleğimin ışık rengi ve senin şeyin kendi enerjin.
Ay Barış ya.
Böyle bir video çekelim istedik. Biraz da espri olsun istedik.
Evet.
Hem de astroloji haricinde bir konu konuşmuş olalım istedik.
Evet.
Yorumlarınızı bekliyoruz efendim. Saygıyla ve sevgiyle.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.